Bölüm yirmi beş. Ve Rab Musa'ya Sina Dağı'nda söyleyip dedi ki, İsrail çocuklarına söyle ve onlara de ki, size vermekte olduğum ülkeye girdiğiniz zaman, o zaman ülke Rab'be şabat tutacaktır. Tarlanı altı yıl ekeceksin ve bağını altı yıl budayacaksın ve ürününü devşireceksin. Ama yedinci yılda ülke için dinlenme şabatı, Rab'be şabat olacak. Tarlanı ekmeyeceksin ve bağını budamayacaksın. Hasadının ardından süreni biçmeyeceksin ve budanmamış asmanın üzümlerini devşirmeyeceksin. Çünkü ülkeye dinlenme yılıdır. Ve ülkenin şabatı sizin için, kendin için ve kulun için ve cariyen için ve yanında misafir olan ücretli adamın ve garibin için yiyecek olacak. Ve onun tüm ürünü senin sığırlarına ve ülkende olan hayvanlara yiyecek olacaktır. Ve kendin için yedi yıl şabatlarını yedi kez yedi yıl sayacaksın. Ve kendin için yedi yıl şabatlarının günleri kırk dokuz yıl olacak. O zaman yedinci ayın onuncu gününde yüksek sesle yubil borusunu gezdireceksin. Boruyu kefaret gününde tüm ülkenizde gezdireceksiniz ve ellinci yılı kutsal kılacaksınız. Ve tüm ülkede orada oturanların hepsine özgürlük ilan edeceksiniz. Size yubil olacak ve siz her adam kendi mülküne döneceksiniz. Ve siz her adam kendi boyuna döneceksiniz. Bu ellinci yıl size yubil olacak. Ekmeyeceksiniz ve o yılın artan sürenini biçmeyeceksiniz ve budanmamış asmanın üzümlerini devşirmeyeceksiniz. Çünkü yubildir. Size kutsal olacaktır. Onun ürününü tarladan yiyeceksiniz. Bu yubil yılında siz her adam kendi mülküne döneceksiniz. Ve eğer komşuna bir şey satarsan ya da komşunun elinden bir şey satın alırsan, birbirinize haksızlık etmeyeceksiniz. Komşudan yubilden sonraki yılların sayısına göre satın alacaksın ve o da sana ürün yıllarının sayısına göre satacak. Yılların çokluğuna göre onun bedelini yükselteceksin ve yılların azlığına göre bedelinden eksilteceksin. Çünkü sana ürünlerin yılları sayısına göre satıyor. Bunun için birbirinize haksızlık etmeyeceksiniz. Ama Allah'ından korkacaksın. Çünkü Allah'ınız Rab benim.
Bunun için kurallarımı yapacaksınız ve hükümlerimi tutacaksınız ve onları yapacaksınız. Ve ülkede emniyetle oturacaksınız ve ülke meyvesini verecek ve doyuncaya kadar yiyeceksiniz ve onda emniyetle oturacaksınız. Ve eğer işte ekmeyeceğiz ve ürünümüzü devşirmeyeceğiz, yedinci yılda ne yiyeceğiz derseniz, o zaman altıncı yılda üzerinize bereketimi emredeceğim ve toprak üç yıllık ürün verecektir ve sekizinci yılda ekeceksiniz ve üründen, eski zahireden yiyeceksiniz. Dokuzuncu yıla kadar onun ürünü gelinceye kadar eski zahireyi yiyeceksiniz. Yer daimi surette satılmayacaktır. Çünkü yer benimdir. Çünkü siz benim yanımda garip ve misafirsiniz. Ve tüm mülkünüz olan ülkede toprak için halasa izin edeceksiniz. Eğer kardeşin fakir düştüyse ve mülkünden satıyorsa ve eğer akrabalarından birisi onu halas etmek için gelirse, o zaman kardeşinin sattığını halas edecektir. Ve eğer adamın onu halas edecek kimsesi yoksa ve onu halas etmek için kendi gücü yeterse, o zaman yaptığı satış yıllarını hesap etsin ve onu sattığı adama geri kalanı ödesin. Öyle ki mülküne dönsün. Ama onu ona ödeyemezse, o zaman sattığı yer Yubil yılına kadar onu satın alanın elinde kalacak ve Yubil'de çıkacaktır ve satan adam mülküne dönecektir. Ve eğer bir adam etrafı duvarla çevrilmiş bir şehirde ev satarsa, o zaman satışının tam bir yılı içinde onu halas edebilir. Tam bir yıl halas etmek hakkı olacaktır. Ve eğer tam bir yıl içinde halas edilmezse, o zaman etrafı duvarla çevrilmiş şehirdeki ev, nesillerince satın alanın elinde kalacaktır. Yubil yılında elinden çıkmayacaktır. Ama etrafında duvar olmayan köylerin evleri, ülkenin kırıyla bir sayılacaktır. Onlar halas edilebilirler ve Yubil'de çıkacaklar. Ama Levililerin şehirleri, mülkleri olan şehirlerin evlerini Levililer her vakitte halas edebilirler. Ve eğer Levililerden bir adam satın alırsa, o zaman satılmış ev ve mülkü olan şehir Yubil'de çıkacaktır. Çünkü Levililerin şehirlerinin evleri İsrail çocukları arasında onların mülküdür.
Ama şehirlerinin varoşları, tarlası satılamaz. Çünkü onların daimi mülküdür. Ve eğer kardeşin fakir düşer ve senin yanında zayıf olursa ona yardım edeceksin. Evet, garip ya da misafir olsa da öyle ki senin yanında yaşasın. Ondan faiz ve kar alma ama Allah'ından kork. Öyle ki kardeşin senin yanında yaşasın. Ona paranı faizle vermeyeceksin ve zahireni ona kar için vermeyeceksin. Kenan ülkesini size vermek ve size Allah olmak için sizi Mısır ülkesinden çıkaran Allah'ınız Rab benim. Ve eğer senin yanında oturan kardeşin fakir düşer ve sana satılırsa, onu köle gibi çalıştırmayacaksın. Ama senin yanında ücretli hizmetçi gibi ve misafir gibi olacaktır. Yubil yılına kadar sana hizmet edecektir. Ve o zaman kendisi ve kendisiyle beraber çocukları senin yanından çıkacak ve ailesinin yanına dönecek ve babalarının mülküne dönecektir. Çünkü onlar Mısır ülkesinden çıkardığım kullarımdır. Köle olarak satılmayacaklar. Ona sertlikle efendilik etmeyeceksin ama Allah'ından korkacaksın. Senin malın olacak köle ve cariye, etrafınızda olan milletlerden olacak. Onlardan köle ve cariye satın alacaksınız. Üstelik aranızda oturan gariplerin çocuklarından, onlardan ve yanınızda bulunan boylarından satın alacaksınız. Onları ülkenizde tevlid ettiler ve sizin malınız olacaklardır. Ve onları kendinizden sonra miras mülk olarak çocuklarınıza miras olarak alacaksınız. Sonsuza dek köleleriniz olacaklardır. Ama kardeşlerinize, İsrail çocuklarına, birbirinize sertlikle efendilik etmeyeceksiniz. Ve eğer yanında olan misafir veya garip zenginleşirse ve kardeşin onun yanında fakir düşer ve garibe ya da senin yanında olan misafire ya da garibin neslinden birine kendisini satarsa, satıldıktan sonra tekrar halas edilebilir. Kardeşlerinden biri onu halas edebilir ya da amcası ya da amcası oğlu onu halas edebilir ya da boyundan geri kalan yakın akrabasından biri onu halas edebilir ya da eğer eli yeterse kendisini halas edebilir. Ve kendisini satın alan adamla ona kendisini sattığı yıldan Yubil yılına kadar hesap görecek ve satılışının bedeli yılların sayısına göre olacak. Onun yanında ücretlinin gündelikleri gibi olacaktır. Eğer daha çok yıllar varsa onlara göre halasının bedelini satın alındığı paradan verecektir.
Ve eğer yubil yılına kadar kalan yıllar azsa, o zaman onunla hesap görecek. Halasının bedelini yıllarına göre geri verecektir. Ve onun yanında yıldan yıla tutulan ücretli adam gibi olacak. Ve diğeri senin gözün önünde ona sertlikle efendilik etmeyecektir. Ve eğer bu yıllarda halas edilmezse, o zaman kendisi ve kendisiyle beraber çocukları Yubil yılında çıkacaklar. Çünkü İsrail çocukları bana kullar. Mısır ülkesinden çıkardığım kendi kullarımdır. Allah'ınız Rab benim.